Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Matematik TEOG 1'de 2014'te çıkmış soruları çözüyoruz evladım.
Nereye çıkmış hocam bu sorular?
Evladım öğrencilerin sınav kitapçığının üstüne çıkmış evladım.
Ha, pardon.
Tonguç 0,5 üzeri 4 ifadesi. Bak birinci soru buydu. Aşağıdaki hangisine eşittir demiş. Tonguç bir kere çok basit düşünelim. 0,5 aslında kaçtı?
5 bölü 10.
5 bölü 10'du. Çünkü 10 da 5 demekti. Bak bunun üzerinde 4 varsa Tonguç'cum şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bunu 4 defa yan yana çarp. O zaman 5 bölü 10 çarpı 5 bölü 10 çarpı 5 bölü 10 çarpı 5 bölü 10. Üst sayıların mantığı neydi? Bu kadar sayıda bunu çarpıyordun yan yana. Çarptık mı? 5 ile 10 sadeleşmez mi Tonguç? 1 bölü 2.
Sadeleşir hocam.
5 ile 10 sadeleşmez mi lazım? 1 bölü 2. Bak bunu da bu sadeleşti 1 bölü 2. Bunu da bu sadeleşti 1 bölü 2. Cevap 1 çarpı 1 çarpı 1 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 16. Cevabımız bu kadar basit. Anlaştık mı evladım?
Çok güzel bir soru hocam. Bu soruyu hazırlayan ekibi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Onlar seni tebrik edecek ve sınavda sana daha zor sorular hazırlayacaklar. 15 ile 75 arasında kaç tane tam, tam kare sayı vardır? Bir kere Tonguç sana şunu ezberle demiştim. Bu çok hassas bir şey. Şimdi 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9'dur. 1, 4, 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49. Ondan sonra ne gelir?
64.
64, 8'in karesi, 9'un karesi 81 ve 100. Bunları ezbere bil. Bak bunlar nedir biliyor musun? Sınavda çok karşılaşacak tam kare sayılardır.
Tamamdır hocam.
Şimdi 15 ile 75 arasında kaç tane tam kare sayı vardır demiş. Bakalım hemen. Bununla, burada 15 yok mu?
Evet hocam.
75'te burada bir yerde değil mi? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. İşte bu kadar. Ya çok basit sorular değil mi Allah aşkına?
Lokum gibi soru hocam. Lokum hocam, lokum.
Sen TEOG'da full çekmezsen yok artık yani.
Afyon kaymağının üzerine hafif lokum dökülmüş, bal şerbeti gezdirilmiş.
Teşekkürler canım. Canım bir dakika ama diğer soruyu attık. Üçüncü soru. Üçüncü soru ne soruydu biliyor musun? Çünkü fraktal sorusuydu. Yani artık o konu çıktı.
Aa.
Dolayısıyla geçen seneki müfredatla bu seneki matematik müfredat değişik.
Fırıldağa gerek yok artık.
Ama hemen bakalım dördüncü soru bizim konumuzla alakalı. 0,25 karekök içinde. Şimdi 0,25 bak onda birler yüzde birler olduğu için 25 bölü 100 değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Bu karekök içinde artı bu da 196 bölü hani onda birler yüzde birler olduğu için 196 bölü 100.
Doğru.
Şimdi Tonguç'um şöyle bir şey var. 25 5'in karesi olduğu için 5 diye fırlar dışarıya. Çünkü tam kare olan sayılar kaydıraktan dışarı çıkabilir.
Fırlatma.
100 10'un karesi olduğu için 10 diye fırlar dışarıya. Ama altta olduğu için altta çıkıyor. Bu kadar basit. Artı. Şimdi 196 neyin karesi Tonguç?
Hemen hesap makinesiyle bakıyorum hocam.
Bak bunu ezberlemen birazcık zor olabilir. Ama şöyle düşün. Sondaki basamağı 6. Kaç kere kaç son basamağı 6?
4.
4 kere.
14.
İşte bu kadar. 14 bölü 10 zaten bunun karesi. 100 zaten 10'un karesi. İkisini toplayalım. 19 bölü 10 çıkıyor değil mi? Hani paydalar aynı, üstler toplanıyor. Ve sonuçta 1 tam 10'da 9 diyebiliriz bunun cevabına.
O da B seçeneği değil mi hocam?
Anlaştık mı Tonguç? O da sonuna istediğimiz kadar sıfır koyma mantığından cevabımız B seçeneği diyoruz.
Oh.
Ve çok basit bir şekilde yuvarlıyoruz soruları.
Bir
Kaymağın üzerine hafif bal serptirilmiş ve üzerine tarçın atılmış hocam.
Evet canım, aynen öyle, saçma sapan hareketler yapma. Ne oldu sana evladım? 1 bölü 1024 sayısı hangisine eşittir demiş. Tonguç bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor.
1 bölü 1024 sayısı 1 bölü 1024 sayısına eşittir hocam.
Ha, gibi geliyor değil mi sana? Şimdi bak mantık şu. 1024 acaba buradakilerden hangisine denk? Şimdi şöyle düşünelim. Bir kere 1024 2'nin kuvveti. Bunu bilmek zorunda mısın? Hayır, bilmek zorunda değilsin. O yüzden buna bakalım. Bir kere eksi 4 üzeri 5. Bunun sonucu eksi çıkmayacak mı Tonguç? Çünkü eksi bir sayının tek kuvveti eksi çıkacak. O zaman bir kere A seçeneği olamaz, attım, yuvarladım.
Güle güle.
Görüyor musun? 2 saniyede bir çözülüyor bak.
Hadi oradan.
Bak. Ne biçim ya? Hadi oradan da Allah senin iyiliğini vermesin. Evladım saçma sapan hareketler yapma. Bak 5 üzeri eksi 4'te. 5 üzeri eksi 4'te bunu ters çevir demek değil miydi? 5 üzeri 4 kaçtı? Hemen bakalım. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 125 kere 5 625 eder. Bunu da ters çevir. 1 bölü 625 eder. Bunu da attık. Böyle bir şey olmaz. 1 bölü 1024 yazıyor burada. Şimdi buna bakalım. 2 üzeri 9'u bulmamız gerekiyor Tonguç. Ne yazık ki bununla uğraşacağız. 2 üzeri 9'u bulmak için aslında zor gibi geliyor ama hiç zor değil. Bak şimdi göreceksin. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. 64 kere 2 128. 128 kere 2 256. 256 çarpı 2 512.
512.
İşte bu kadar. 2 üzeri 9 512'ymiş. 512'yi ters çevir. 1 bölü 512 olur. O zaman bunu da attık.
Aa.
Cevabımız demek ki 4 üzeri eksi 1. Neden peki? Hemen buna bakalım. 4 aslında 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2 üzeri eksi 5. Bu eder 2 üzeri eksi 10 eder. Şimdi bunu bir kere daha 2 ile çarparsam, bir kere daha 2 ile çarparsam 1024 etmez mi Tonguç?
Aa.
Bunu da ters çevirirsem eksi olduğu için cevabımız o zaman D seçeneğiymiş.
Eksi olduğu için 1 bölü olur. Anladım.
Anlaştık mı? Numara mı yapıyorsun evladım?
Anlaştık hocam. Anlaştık hocam.
Tonguçakademi.com'da videolarımızın devamı burada evladım. Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de matematik TEOG 1 çıkmış soruları çözüyoruz. Tonguç hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
2014'te çıkmış bunlar, bir daha çıkabilir demektir. Aynı soruları döndürüp döndürüp soruyorlar. Unutma. Aynı soruları sorabildikleri döndürüp döndürüp soruyorlar öğrencilere.
Döndürüp döndürüp ne yapıyorlar hocam? Ha, ben başka bir şey anladım. Evet, tamam.
Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerin hangisinin alanı en büyüktür? Şimdi dikdörtgen alanını Heski'den öğrenmiştik değil mi? Heski'den. Bak burası 3.
Hocam dikdörtgen deyince niye akla inek geliyor?
Evladım inek dikdörtgen şeklindedir çünkü.
Anladım hocam, tamam.
Şimdi bak burası 3, burası 5 ise bunun alanı nasıl hesaplanır? 3 kere 5 15. Yani kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Aynı şeyi burada yapıyorum Tonguç. Bunun alanını bulabilmek için kök 7 ile 3 kök 7'yi çarpıyorum Tonguç. Bak köklü sayılarla köklü sayılar çarpı, normal sayılarla normal sayılar çarpı. Bunun başında görünmez bir vardır. O zaman bunun cevabı 3. Kök 7 ile kök 7'yi çarparsak 7 eder. Çünkü 7 kere 7 49'dur. Karekök 49 da nedir evladım?
7'dir zaten. Dolayısıyla biz diyoruz ki kök 7 ile kök 7 3 kere 7'dir. Cevabı da 21'dir diyoruz. Şimdi mesela burada bakalım. 8 kere 2 16 çarpı kök 2 çarpı kök 2 ne eder? 2 eder. Neden ki? Bak şunu ezbere bil bak. Buraya dikkat diyorum Tonguç. Çünkü bak bu soruluyor her sene. Mesela kök 5 çarpı kök 5 nedir Allah aşkına?
5.
5'tir. Mesela kök 7 çarpı kök 7 nedir Allah aşkına?
7.
Süper. Mesela kök domates çarpı kök domates nedir Tonguç?
Domates.
Domatestir. Aynen öyle. Öyle düşünelim. O zaman kök 2 çarpı kök 2 2'dir. O zaman 12, 16 çarpı 2 de 32'dir diyebiliriz. Şimdi buna bakalım hemen. 2 kere 3 kaç eder? 6 eder. Kök 5 çarpı kök 5 ne eder? 5 eder. 6 kere 5 30'dur diyebiliriz. 3 kere 4 ne eder? 12 eder. 3 kere 3 ne eder? Pardon, kök 3 kere kök 3 3 eder. Dolayısıyla cevabımız 36 diyebiliriz. Cevabı hangisi en büyük? D seçeneği diyoruz ve ineği çözmüş oluyoruz evladım. Evet, bu sorular işte herkesin zorlandığı sorular.
Niye kışlık ne?
3 üzeri 12 adet cevizi 9 kardeş aralarında eşit olarak paylaşırsa her bir kardeş ne kadar düşer demiş. Şimdi 3 üzeri 12 ne kardeşim?
Kardeş kardeş paylaşsınlar.
Yani niye düz sayılarla gelmiyorsun? Niye mesela 20, niye 27 tane ceviz demiyorsun mesela?
Bana düz gel. Yan yan gelme.
Niye 27 tane ceviz demiyorsun? Ama işte adam demiş ki gıcıklık olsa 3 üzeri 12'yi yapalım demiş.
Fıtık ediyorlar hocam beni.
Şimdi yapmamız gereken şey şu. 3 üzeri 12'yi kapatıyorum. Diyorum ki onun yerine basit bir sayı olsun. 9 kardeşe bölüştüreceğiz ya. O yüzden biz 27 adet ceviz diyelim.
Evet hocam.
27 adet cevizi 9 kardeşe paylaştırırsak bir kardeşe ne kadar düşer?
3 hocam.
İşte bu kadar. Ne yapıyorsun aslında?
27 bölü 3.
27 yok 3'ü bulurken 27'yi bunu.
27 bölü 9 pardon.
Yani bunu buna bölüyorsun değil mi? Bunu buna bölüyorsun.
27 tane ceviz, 9 tane kardeş, 3 evet.
Burada ama 27'yi vermemişti. Ben affedersin bir taraftan bunu salladım değil mi?
Evet hocam.
Dolayısıyla bunu atıyorum. Bununla demin yaptığım aynı işlemi yapıyorum. Ne yapmıştım? Bunu buna bölmüştüm. O zaman ne yapıyorum cevabımız? 3 üzeri 12 bölü 9 diyorum. Cevabımızı bu şekilde buluyorum. Yani bize verilen karmaşık sayı yerine basit bir sayı düşünüyorum ilk başta. O basit sayıyı düşündükten sonra onunla hangi işlemi yaptığımı görüyorum. Bölme yaptım. O zaman aynı işlemi de bize verilen o zor ve karmaşık 3 üzeri 12 sayısına da uyguluyorum. 3 üzeri 12, 3, şimdi 9 3 üzeri 2 değil midir evladım?
Evet hocam.
Bölmede ne yapıyordu? Üstler çıkartıyordu. Ama bölme sırasında ne demiştik? Dikkat olarak demiştik. Bölme yaparken üstleri yazarak çıkar kardeşim. 12'den 2'yi çıkartırsak kaç kalır? 10 kalır. 3 üzeri 10'dur cevabımız diyoruz. Peki neden yazarak çıkartıyorum? Manyak mıyım? Çünkü eksi üstlerde hata yapma riskim var. Mesela 3 üzeri 12'yi 3 üzeri eksi 2'ye bölme sırasında herkes hata yapıyor. Ne yapmamız gerekiyor? 12 eksi eksi 2 yapmamız gerekiyor. O da 14 ediyor aslında. Ama herkes buna diyor ki 3 üzeri 10. Aa, oldu canım. Öyle yok.
Oldu canım, yan gel.
Şimdi hangisi toplanırsa sonuç bir tam sayı olur. Şimdi çok basit bir soruyla karşı karşıyayız. Zor gibi gözüküyor. Yok artık 1 artı kök 20 nedir diyorsun. Halbuki biz a kök b biçiminde yazmayı biliyorduk. Kazanımlardan bir tanesiydi. Kök 20 dediğimiz zımbırtı aslında şudur.
Karekök 4 kere 5'tir kardeşim. 24 kere 5'tir.
4 kere 5 20 hocam.
Harika, çok güzel. <clears throat> 4 dışarıya 2 diye fırlar. Çünkü kaydıran dışına çıkabilir. Tam kare sayıdır. İçeride de 5 kalır. Yani 2 kök 5. O zaman bize sorduğu sayı 1 artı 2 kök 5'tir. Şimdi hangisiyle toplanırsa sonuç bir tam sayı demiş ya. Ya kardeşim şunu toplayalım hadi gel. Artı 2 kök 5 ne eder? 1 artı 4 kök 5 eder. Olmaz. Bunu attık. 1 artı 2 kök 5'i kök 5 ile toplayalım. 1 artı bu kök 5'ler kök 5'ler elma armut hesabından 3 tane kök 5 eder. Bu da olmaz. Geçtik. 1 artı 2 kök 5'i eksi 2 kök 5'e toplayalım. Bunlar birbirini götürür 1. Ah bulduk işte.
Oh be.
Yani deneye yanılarak bulalım. Zaten 2 dakikamız var bir soru için. Rahat rahat dene kardeşim. Ne olacak?
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz hocam. Ağzınıza sağlık.
Dalga geçme dalga evladım.
Hayır hocam neden? Aşağı hocam öyle şey.
Uranüs gezegeninin güneşe uzaklığı. Tonguç senin şerefine içiyorum.
<laughs> Allah kabul etsin.
Çay tabii ki. Yanlış ama.
Evet.
Evet, yaklaşık 2 milyon 2 milyar 871 milyon kilometredir. Yuh artık. Bana ne ya?
Bayağı da uzakmış hocam.
Hay bir dakika, senin bunu bilmen gerekiyor mu?
Otobüse gidilmez. Hocam herkes bilmeli. Taksiciler bilir hocam. Ben taksiciyim, bilmeliyim.
<laughs> Uranüs saçma mı öyle? <laughs> Yani dolayısıyla bunu bilmen gerekmiyor. Ama bunun nasıl bilimsel gösterime aktarılması gerektiğini bilmen gerekiyor. Çünkü sen ne olacaksın? Bilim adamı olacaksın evladım. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok elit bir bakış.
Hocam ben film adamı olmak istiyorum.
Evladım sen bilim adamı olabilirsin. Bak herkes doğru yönlendirilirse bilim adamı olabilir. Sen de olabilirsin. Nasıl olacağız hemen bakalım. Böyle bir sayıyı bilimsel gösterim derse bir kere bilimsel gösterimde ilk başta yazılan sayı ne olmak zorundaydı? 1 ile 10 arasında olmak zorundaydı. O zaman bu seçeneği attık, bu seçeneği attık. İki tane seçenek gitti zaten. Çünkü 2871 1 ile 10 arasında değil. 287,1 1 ile 10 arasında değil. Burayı aldık mı? Şimdi sonrasında da o zaman seçeneklerimize baktığımızda zaten 2,871. Eyvallah, bu zaten hepsinde var. Ama burada 2'nin sağında kaç basamak olduğunu sayacağız bak. Hani 2'nin sağına koyduk ya virgülü. O zaman 2'nin sağında kaç basamak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman cevabımız D seçeneği diyoruz. Ve geçiyoruz. İşte bu kadar. Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de matematik çıkmış sorulara devam ediyoruz. TEOG 1'de 2014'te çıkmış sorular. 3.
Defalarca çözdüm hocam ama bir kez daha sizden dinlemek istiyorum.
Parttayız.
Çok iyi anlamak istiyorum hocam.
3. bölüm saçmalamayı kes. Şimdi evladım bu soruları var ya en az 10 defa çözmelisin ha, sana söyleyeyim.
Evet hocam. 10 defa çözeceğim.
Sınava girmeden önce 10 defa çöz ve full yaparsın sana söyleyeyim.
Şu anda 3. çözüşüm. Evet.
Çünkü çok basit sorular. Uzunluğu kök 80 olan bir tel kök 5 santimetre uzunluğunda eş parçada, ne biçim bir şey bu ya?
İğrenç bir şey ya.
Ya bana düz gelsene kardeşim, 10 santim desene, 2 santim desene, ben onu 12'ye böleyim, çat diye bulayım ya.
Yan gelme, yan gelme.
Ne gerek var bunlara? Ama bak ha, işte bana iğrençlik yapıyorsa ben de ona numara yapacağım.
İğrençlik yapmaya çalışıyorlar hocam.
Diyeceğim ki ya kök 80'den bana ne? Uzunluğu 10 santimetre olan bir tel. Kök 5 santimetre uzunluğunda. Ya uzunluğu 2 santimetre uzunluğunda eş parçalara ayrıldığında. Bunu herkes kafadan söyleyebilir. Uzunluğu 10 santimetre olan bir tel 2 santimetre uzunluğunda eş parçalara ayrıldığında 5 parça çıkar.
Bunu anında kafadan söyleyebilirsin. Ne yapıyorsun aslında? 10'u 2'ye bölüyorsun değil mi? Eğer 10'u 2'ye bölerken hangi işlemi yaptığını görebiliyorsan, ki bölme işlemi yapıyoruz. Kök 80'i kök 5'e böleceğiz. Bu kadar basit. Yani aynı benim bana gıcık gelen sayıları kapatıp çok basit sayılar veriyorum ya. Onlarla hangi işlemi yapıyorum? Bölme işlemi yapıyorum. O zaman ben bu verilen gıcık sayılarla da aynı bölme işlemini yapıyorum. Hadi bölelim. Kök 80'i kök 5'e bölsek köklü sayılarda bölmede zaten normal bölme yapılıyor. Mesela köklü sayılarda kök 10 bölü kök 5 nedir Allah aşkına? Direkt bölüyorsun. Kök 2'dir.
2.
Burada direkt bölüyorsun. 80'i 5'e bölelim evladım. 80'i 5'e bölersek 16 çıkar. Karekök 16'dır. Ama karekök 16 zaten 4'tü. Cevabımız 4.
Aa.
İşte bu kadar basit. Harikasın. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ifadesinin hangisine eşittir demiş. Şimdi evladım bu bana düz gelmemiş. Ben de düz gelmemiş. O da çok basit yapalım. 8 çarpı 2 üzeri 3 8'dir. 3 <laughs> üzeri 2 9. 8 kere 9 72. Cevap hangisi 72 veriyor? 2 çarpı 6 kere 6 üzeri 2 36. 2 çarpı 36 70 gelir. Bitti.
Hocam çok ballısınız.
Yani aynen.
İlk denediğiniz seçenek tuttu.
Hayır bir kere şöyle düşün. Yani bir kere bunu başka türlü yapalım.
Afyon kaymağının üzerine bal dökülmüş ve hafiften şerbet gezdirilmiş.
Süper. Bunu başka türlü yapalım. Bak şöyle düşünelim. 2 üzeri 3 aslında 2 çarpı 2 çarpı 2 değil mi? 3 üzeri 2 de 3 çarpı 3 değil mi Tonguç? Tonguç bunların bir tanesi 6 etmez mi?
Evet.
Bak 3 kere 2 6. Şu ikili de 6 etmez mi Tonguç?
Evet.
O zaman bak 2 çarpı 6'dan 2 tane yok mu?
Evet.
O da 2 çarpı 6 üzeri 2 değil mi? Bu da olabilir Tonguç.
Ya yok böyle dans ya.
Her türlü yapabilirsin. Çünkü sen zeki bir öğrencisin ve bütün hepsini full yapacaksın evladım. Hiç unutma.
Sayenizde hocam.
Bir karenin alanı kenar uzunlukları 12 santim falan filan. Neyse. Of yorulduk ha. Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor hocam?
Aynen.
Hocam kağıtlar ıslanmasın.
Hayır saçmalama. Evladım bak. Bir karenin alanı kenar uzunlukları 12 ve 18 olan bir dikdörtgen varmış. Görebiliyor musun evladım?
Görüyorum hocam.
Bunun alanına eşitmiş. Ya o zaman hemen çarpalım kardeşim. 12 çarpı 18 ne eder? 180, 36 daha 216. O zaman karenin alanı 216 santimetre kareymiş. Bu karenin kenar uzunluğu kaç santimetre? Şimdi bu karenin bir kenarı bu ise eğer alanı nedir? Hemen hesaplayalım mı bakalım. 6 kök 6 çarpı 6 kök 6 değil midir Tonguç?
Evet hocam.
6 kök, yani kendisiyle kendisini çarpıyorum. Hani bunun alanı 216 ya. Hatta hiç ona da gerek yok. Çok daha basit yapalım. Bak karenin alanı 216 ise bir kenarı kaçtır biliyor musun?
Peki hocam.
Sana bir soru. Bunu herkes yapamıyor. Karenin alanı mesela 16 ise bir kenarı kaçtır?
4'tür.
Anında söyleyebiliyorsun. Ne yaptın? Hangi işlem yaptın? İyi düşün. Şimdi karenin alanı 25 ise bir kenarı kaçtır?
5'tir.
Anında söyleyebiliyorsun. Peki karenin alanı 10 ise bir kenarı kaçtır?
Hmm.
Aa, işte bak bunun müfredatta şeyi var evladım. Bunun karşılığı var. Dolayısıyla sen bunu bilmek zorundasın. Çünkü sen 8. sınıftasın. Hangi işlemi yaptın buradan buraya giderken?
Bilemiyorsun değil mi? İlk başta bilemiyorsun. Bölme diyor arkadaşlar. Çıkarma diyor. Ne kadar ne alakası var? 16'yı neye bölüyorsun? 25'i aynı sayıya mı bölüyorsun? Hangi işlem yapıyorsun biliyor musun? Karekök alma yapıyorsun.
Ha.
16'nın karekökü 4'tür. 25'in karekökü 5'tir. O zaman bunun da bir kenarı karekök 10'dur diyoruz. Karekök 10 ile karekök 10'u çarparsak ne çıkıyor?
Aa. 10 çıkar.
Hemen sana söyleyeyim, 10 çıkar. Dolayısıyla 216'nın bir kenarı kaçtır biliyor musun? Karekök 216'dır. Ya 216'yı da hemen şöyle çarpalım, çarpanlarına ayıralım.
Aa.
Hani 216'nın ne olduğunu bulamıyorsun ya. 2, 108, 2, 54, 2, 27, 3, 9, 3, 3, 3, 1. O zaman bu ikililer bir tane olarak çıktı. Bu ikililer bir tane olarak çıktı. Bak 2 çarpı 3 dışarıya çıktı. Yani 6. İçeride de 2 çarpı 3 kaldı. Yani 6. 6 kök 6 cevap.
Anladım hocam.
Şimdi bak bunları yapamıyorum. Kardeşim bana ne diyorsan çok daha basit bir yöntem var. 6 kök 6 ile 6 kök 6'yı çarp. Hani karenin bir kenarını bu diye düşün.
Hı hı hı.
Çarparsak 6 kere 6 36. Kök 6 çarpı kök 6 6. 36 çarpı 216 çıkar zaten. Deneyerek ilk seçenekte bulabilirsin cevabı.
Aa.
Eğer mesela şunu da istediğin çıkmayacaktı 216. Bunu da istediğin çıkmayacaktı 216.
Seçeneklerden de gidebilirdik yani.
Seçeneklerden de gidebilirsin. İki seçeneğin var. Hangisini istersen onu yap.
Yeter ki inançlı, azimli ve kararlı ol.
Yeter ki akıllı ol evladım. Süpersin. ABCD KLM karelerinin alanları sırasıyla 169 ve 25. Ama demin yaptığım soru geldi.
Hayda.
Bak aynı sorular çıkıyor. Dönüp dönüp duruyorlar neredeyse. 169 bunun alanıymış. O zaman bir kenarı kaçtı Tonguç? Veya daha basitten başlayalım. Şunun alanı KLMD'nin alanı 25'miş. O zaman bir kenarı kaçtı Tonguç? 5'tir. Hani 25 neyin karesidir? 5'in karesidir. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
Şimdi peki bunun alanında 169 mu? 169 neyin karesidir diye soruyorum.
Hayda. Kök 169.
13'ün karesidir.
Ha.
Yani o zaten ona tam kare sayıların içindedir 169.
Ha.
Hani 100'den sonra bak 100, 121, 144, 169 bunları ezbere bilsen iyi olur. Bu 10'un karesi, bu 11'in karesi, bu 12'nin karesi, bu 13'ün karesi. O zaman bunları ezbere bilirsen çok daha iyi olur, avantajlı olur senin için. O zaman diyor ki AK kaçtır diyor soruyorum.
AK biraz garip olmuş evet.
Şurası soruyor. Bak burasının hepsi 13'tü. O zaman şurasının hepsi de 13 olmak zorunda değil mi?
Zorunda.
Çünkü bu bir kare. Burası 5 ise eğer buraya 8 kalmaz mı Tonguç? Ne kadar basit sorular.
Lokum yayınları.
Harika öncesi bir ötesi bir öğrencisinin gerçekten de Tonguç Akademi.com'da videolarımız devam ediyor. Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de matematik çıkmış sorular TEOG 1 2014'te çıkmış soruları çözüyoruz.
Hocam hazırım hocam.
Evladım hazır mısın evladım? Süpersin, artık bitiriyoruz zaten. Çok basit sorularla yine karşı karşıya. Ne biçim sorular bunlar ya? Yeter artık gerçekten ya.
Yok böyle dans.
Böyle bir şey olmaz, saçmalık. Şimdi 4 bölü 6, 4 bölü 6, 4 bölü 6. İşimin sonucu hangisi? Ya çok basit. 4 bölü 6 üzeri 3'tür kardeşim. Çünkü 3 defa aynı şeyi çarpmış. Ya bu kazanımlarda olan bir şey. Ondalık sayıların, rasyonel sayıların kuvvetleri, üslü kuvvetleri. O zaman ya 4 aslında 4 bölü 6 2 ile sadeleşirse 2 bölü 3 olmaz mı Tonguç? O zaman bu 2 bölü 3 üzeri 3 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Cevabı vermiş abi. Ya bu kadar basit bir soruyu sen yapamayacaksın. 17.
Yaparım hocam.
soru bir de yani. Hani A kitapçının 17.
Kesin.
Bir karınca karekök 180 metrelik bir yolun karekök 125 metre.
Saçma sapan bir karınca ya.
Aman Allah'ım ya. Böyle bir karınca olabilir mi dünyada ya?
Hocam karıncalar çok fazla çalışkan olduğu için onlar böyle ayaklar altında eziliyor olabilir mi? Fazla hırs gösterdiklerinde.
Evladım karınca sence böyle davranabilir mi Allah aşkına? Yani karınca şunu düşünecek mi sence? Karekök 180 metrelik bir yolum kaldı. <laughs> Saçmalık ya. Neyse ama biz yine de bu sayıları basit düşünelim. Mesela 180 metrelik yolun 125 metrelik kısmını yürümüştür deseydi ne yapardık? Çok basit düşünelim. Geriye kaç metrelik yol kalmış demiş. Abi bundan bunu çıkartırdım abi. Yani çok basit değil mi? Hani 180 metre deseydi hiç karekök görme.
Haklısınız hocam.
Çünkü onlar gıcık gelen şeyler değil mi? Karekök 125 metrede karekökünü görme. 180 metrelik bir yolun 125 metresine gittikten sonra geriye kaç metre kalır? <laughs> Bunu yapabilirsin zaten. 180. O zaman bunun hepsi karekök 180'miş. Ben bu kadarını gitmişim. Karekök 125 metre. Ne kadar kaldı? Bundan bunu çıkartıyorum. Şimdi karekök 180 gıcık bir sayı gibi geliyor. Halbuki şöyle düşünelim. Karekök 180 eksi karekök 125'i yaparken A kök B formatında bunları dışarı çıkarmam gerekiyor. Karekök 180'i şöyle yapmaya çalışalım. 180 çat 2 90 2 45 3 15 3 5 5 1 şeklini açtım mı? Şimdi ikililer dışarıya fırlayabiliyordu. Görebiliyor musun? Bak bu 2 diye fırlar. Bu da 3 diye fırlar. Çünkü ikiz oldukları için dışarıya.
Fırlatma.
O zaman dışarıya ne çıktı? 2 kere 3 6 çıktı. İçeride ne kaldı? Kök 5 kaldı. 6 kök 5. Eksi. 125'i de aynı metotla yapalım. 125 5'e bölünür. Başka çaresi yok. 25. 5'e bölünür 5. 5'e bölünür 1. O zaman ikililer bir tane olarak çıktı. O zaman ne kaldı? 5 dışarıya çıktı. İçeride de kök 5 kaldı. 5 kök 5. 6 elmadan 5 elma çıkarsa ne olur? Bir tane elma çıkar.
Bir tane elma.
Cevabımız D seçeneği.
Lokum Yayınları.
Abi ne kadar basit değil mi? Sen var ya sınav notundan 100 almazsan neyim ben? O yok artık demek.
Hocam siz çok iyi bir insansınız.
Kesin. Şimdi of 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 bombalamışlar soruda ya. Birinci Dünya Savaşı gibi olmuş.
Birinci TEOG Savaşı.
<laughs> Evet, birinci.
Düşmanlarımız saldıralım.
<laughs> Düşmanlarımız sorular. Sorulara saldıralım ve paramparça.
Çanakkale cephesi.
Eksi 4 üzeri eksi 3'ü sayısının aman ne karıştırmış ne karıştırmış ya.
Rezillik.
Gerçekten bu saçmalık ya. Yok şaka yapıyorum. Saçmalık değil, güzel bir soru. Neden güzel bir soru?
Kaliteli soru. Güzel bir soru. Ben de öyle.
Bölümü hangisine eşittir derse bölelim kardeşim. Eksi 4 üzeri eksi 3'ü bölü yapalım. 2 üzeri eksi 4 yapalım. Çok zor değil ki. Neden biliyor musun? 4 çünkü 2 üzeri şeklinde yazılabilir. Nasıl yazabiliriz? Eksi 2 üzeri 2 değil midir 4 evladım?
Bunun üzerinde eksi 3 var. Bölü 2 üzeri eksi 4. Şimdi artık tabanları aynı hale getirmeye başladık. Yukarısı ne olacak? Bu ikisi ne yapılıyordu? Çarpıyordu parantez olduğu zaman. Eksi 2 üzeri eksi 6 bölü 2 üzeri eksi 4 değil mi evladım?
Evet hocam.
Şimdi bak bir kere sonucumuz eksi bir sayıyı artı bir sayıya böldüğümüz için eksi olacak. Şimdi bak burada arkadaşlarımız bazı noktalarda yanılıyorlar. Çünkü bu çift kuvvet ya, bu da eksi ya, o zaman sonuç artı olur. Hayır abicim, parantez yok. Eğer şöyle olsaydı, herkes bunda hata yaptı çünkü burada. Eğer böyle olsaydı, bak eksi 2 üzeri eksi 6 olsaydı bunun sonucu artı olurdu. Ama eksi 2 üzeri eksi 6'da bunun sonucu eksi olur. Anlaştık mı Tonguç? Bu önemli bir hata noktası.
Anlaştık hocam.
O yüzden buna dikkat diyorum. Yani parantez olmadığı zaman bu çift kuvvet işareti değiştirmiyor. O zaman bu eksi, bu da artı.
Hatasız kul olmaz demiş hocam Tarkan.
Eksiyi artıya bölsek sonuç eksi çıkacak. O zaman artı seçenekleri eledim. Şimdi 2 üzeri eksi 6 bölü 2 üzeri eksi 4, bu zor bir soruydu. Baksanıza 19. soru. Bunun buna bölümü üstler çıkartıyordu. Ama ne yapıyorduk? İkinci dikkat noktamız, dikkat, üstleri yazarak çıkar. Eksi 6 eksi eksi 4. Çıkartacağız üstleri. Bunun eksi 6, bunun üstü eksi 4. Arasına eksi koyuyorum. Çıkartıyoruz. Eksi eksi artı eder. Cevabımız eksi 2'dir. Cevabımız 2 üzeri eksi 2 çıkacak Tonguç'um. 2 üzeri eksi çıkacağı için ne diyoruz cevabımız evladım? Söyleyelim. Cevap eksi. Bu 2 üzeri 2 zaten 4 demek değil mi? Ama bunu tepe taklak yapıyorum. Eksi 1 bölü 4 diyorum.
Anladım hocam.
Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Tamam, bu sana zor mu geldi? Hani uf ne kadar zor, işin içinden çıkılmaz bir şey haline geliyor. O zaman çok daha basit düşün abi. 4 üzeri 3 kaçtır? 4 çarpı 4 çarpı 4. Yani bunu da kendin yapabilirsin. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Bunu ters çevireceğiz. Eksi kuvvet olduğu için. 1 bölü 64. Başında da eksi var kardeşim. Eksi 1 bölü 64. Bölü. Bu nedir abicim? 2 üzeri 4 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 16'dır. Ters çevir 1 bölü 16. 1 bölü 16. Şimdi rasyonel sayılarda bölmede ne yapıyorduk? Bu alttakini alıp ters çevirip çarpıyorduk. 16 bölü 4.
Evet.
Pardon, 16 bölü 1, özür dilerim. Bununla bu sadeleşti. 4, 1 kaldı. Eksi 1 bölü 4 cevap mı? Yani iki türlü de yapacağım.
Aa.
Bunlar uğraşmayacağım dersen çok daha basit yöntem var. Yani uzatmaya da gerek yok aslında. İstediğini yapabilirsin.
Anladım hocam.
Ama sen zeki bir öğrencisin biliyorum. Sayı doğrusunda gösterilen K sayısı hangisi olabilir?
Zekam fışkırıyor hocam.
Şimdi K sayısına dikkat edersek 9 ile 10 arasında bir şey çıkmış. Şimdi tam kare sayıları bizim bilmemiz gerekiyor. 1, 4, 9, 16. Yani bunu 78. yazışım biliyorsun. Sen de artık bunu anlaman gerekiyor evladım. Çünkü bunu anlarsan her şeyi yapabilirsin. Tonguç'um bak. 8, 9, 100. Şimdi demiş ki K sayısı bak 9 demek aslında karekök 81 demek değil mi Tonguç? 10 demek aslında karekök 100 demek. K sayısı da 9 ile 10 arasındaysa, şu arada bir yerdeyse 81 ile 100 arasında bir şey olmak zorunda. Cevabımız 87. Bu kadar basit.
Aa.